Merhaba, Simyacı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahana suyunun indikatör özelliğinden yararlanarak asit ve baz karışımlarının ayrıştırılmasını deneyimleyeceğiz.
İlk olarak lahana suyumuzu asidik özellik gösteren sıvılara ekliyoruz. Öncelikle limonu ekliyoruz. Elma sirkesini ekliyoruz. Üzüm sirkesini ekliyoruz. Ardından lahana suyumuzu nötr özellik gösteren suya ekliyoruz. Şimdi ise lahana suyumuzu bazik özellik gösteren sıvılara ekliyoruz. İlk önce çamaşır suyunu ekliyoruz. Sodayı ekliyoruz. Sabunlu suyu ekliyoruz. Son olarak ise lavabo açıcıyı ekliyoruz.
Asidik özellik gösteren maddelerde renk değişimi pembe ve tonlar arasında olmuştur. Su nötr özellik gösterdiği için tepkime vermemiştir. Bazik özellik gösteren maddelerde ise renk değişimi sarı, yeşil ve mavi tonlarını almıştır. Asit ve baz deneyimiz bu kadardı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.